Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ayaxz ve bugün sizlerle beraber çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki facecam videosu attım, yani biraz güzeldi, yani biraz izlendi gibi. Bugün sizlerle beraber burada bizim toplanma amacımız Yiğit bugün oyunda bir, yani Roblox'ta bir oyun yapmış ve biz de bugün bunu test edeceğiz. Hazır mısınız? Ben sizi hazır gibi duyuyorum. İsterseniz şöyle bir videomuza <laughs> başlayalım. Chat'e bakmayın.
Evet arkadaşlar, yani
Arkadaşlar yanında Yiğit var. Hatta gel şöyle bir dans edelim. Böyle videoyu çık senle.
heh, bir dakika. İnşallah trail önce çalışıyordur herhalde.
Evet arkadaşlar işte dediğim gibi bugün Yiğit'in oyununa bakacağız.
Ya,
Hadi gel girelim. Yanımızda da buraya sileyim artık.
ya arkadaşlar ben oyunu tanıtabilir miyim? Ben oyunu tanıtacağım. İlk önce arkadaşlar yani biraz yani ilk oyunum olduğu için biraz etrafı falan ayarlayamadım. O yüzden yani dalga geçmezseniz sevinirim yani. Bu benim ilk oyunum çünkü. Önceden oyun yapmaya çalışıyordum ama hiç olmuyordu. Yani ben oyunu şimdi tanıtayım bir dakika.
Bir saniye, sen video geçmeden önce arkadaşlar bu videonun şerefine sizden tam tamına 3 like bekliyorum. Bu video 3 like gelirseniz facecam'li yeni bir video geliyor. Onu da hemen hazır tutacağız. İstiyorsanız şimdi Yiğit'in dediklerini bir dinleyelim ve söylemeden bir şey daha söyleyeceğim, unuttum.
Oy.
Yanımızda bir de diğer arkadaşlarımız da duruyor. Onlarla çekeceğiz ama onların sesi yok. Ama isterseniz hemen bir Yiğit'i izleyelim.
Evet arkadaşlar biz şu an konuşuyoruz o yüzden.
Yiğit'in yaptığı map'i bir inceleyelim. Başla kanka sen.
İlk öncelikle bir şuraya bir McDonald's'a girelim. Burada bir McDonald's var.
Buraya McDonald's koymuş.
<laughs> McDonald's ilk önüme gelen buydu. Burada en sevdiğim detaylardan bir tanesi Floppa var.
Burada flop...
Bu Floppa normalde yatmıyordu ama Floppa var.
Abi sen niye buraya floppa koydun ki şimdi? Alışveriş merkezinde floppa var.
Floppa kasiyer. Floppa kasiyer oldu. <laughs> Neyse. Burası işte McDonald's'ta arkada yemeklerin satıldığı yer.
İşte McDonald's'ta arkada yemek şey yapma yeri.
Mesela burada hamburger falan var.
Aynen.
Burada elimizi yıkıyoruz. Ne kadar büyük. Kim yıkıyor burada elini?
<laughs> Oha bir saniye bakayım.
Aa, açılıyor su.
Aa, sabun adam ya.
Aa, ben bunu bilmiyordum.
Ben de bilmiyordum ki.
Bu açılıyormuş.
Arkadaşlar şimdi Yiğit buraya böyle kocaman McDonald's koymuş ama McDonald's'ın yanına da Backrooms koymuş.
Arkadaşlar yanında muhtemelen çoğu kişi tahmin etmiştir. Bir backrooms var burada.
Burada bir tane dummy var. Ve burada bir tane silah var.
Ya bu
Bunu alıp mesela bakın. Bunu gör, bak Cemre var mesela orada. Burada arkadaşlar tanıtma...
sıkabiliyoruz adamlara.
Dummy'yi öldürdüm. Ya, öldürülüyor yani.
Of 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 of.
Arkadaşlar tanıtmayı unuttum. Acı yazıyor. Bakın çok garip bir ismi olan Cemre'nin de bir YouTube kanalı var. Bize de abone kendisi. Gidip de kanalına bakabilirsiniz.
Adı da Kayısı Kraliçesi.
Arkadaşlar bu arada ama bu silah bozuk.
Niye öyle bir isim var bilmiyorum.
Bozuk ölmüyor. Yani canı sıfır kalıyor ama ölmüyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar istiyorsanız madem şey yaptık, isterseniz bir Backrooms'a gidelim.
Yani sadece kılıç öldürüyor.
Gel kanka.
Aynen. Arkadaşlar burada ışınlanma yeri var. Sen şu an ışınlandın mı oraya? Ha.
Bir kere ışınlandım.
Burada Backrooms var ve burada bir tane canavar var.
Abi bunlar sesimizi duymuyor.
Bundan kaçmamız <laughs> gerekiyor. Öldüm ben. Kanka gel beraber gelelim.
Hemen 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 gidiyoruz.
Abi burada
Ne? Ne? Kaç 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 kaç.
canavar pusuda bekliyor bizi.
Evet bu arada.
Canavar geliyor. Canavar geliyor. Kanka kurtar beni. Abi Backrooms.
Oh!
Orada mı hala canavar?
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, kaç, ölüyorum.
Gel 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 gel.
O ne oğlum, sticker gibi bir şey.
Aa burada da bu var.
Abi ne kadar garip bir şey yapmışsın.
Kanka. <laughs> Ya şunun tipine bak kanka. Şunun tipine bak Allah aşkına.
Gidiyorum ben ya.
Neredesin? Abi ben tekrar McDonald's'a ışınlanıyorum. Floppa'yı falan seveyim. Bunlar ne?
Ben gidiyorum buradan. Backrooms'tayız. Yanında McDonald's var. Böyle bir şey mi var ya?
<laughs> Bu Backrooms'tan yorulunca McDonald's'tan gidip yemek yiyorsun. Sonra tekrar geliyorsun.
Peki buradan nasıl çıkıyoruz biliyor musun?
Aa biz bunları tanıtmayı unuttuk.
Evet. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Tipe bak, Yiğit böyle bir şey eklemiş. Burada öyle bir şey yok aslında. Bakma. <laughs> Lan bu ne? Bunu niye ekliyorsun oğlum? Neydi şey oruç tutan baba, oruç tutan baba, bu da sabahlayan gamer çocuk.
Aa! Duvarın içinden vuruyor. Kanka gel. Gel bir şeyler daha var burada.
Öldüm. Öldüm bu arada.
Heh gel gel. Gel.
Arkadaşlar Yiğit'in eklediği iki şey daha var. Osman şey vardı bu. Aa.
Burada üzücü bir şey var. Burada Noob kaybolmuş Murder Mystery'de. Murder Mystery'de Noob kaybolmuş ve burada bir tane asker var. Askerin kolları bacakları yok ama.
Arkadaşlar oyunda şöyle Yiğit buraya iki tane araba koymuştu. <laughs> Arkadaşlar araba Ferrari koymuştu.
Araba gitti arkadaşlar bak. İlk önce biz video çekmeden önce biz
Bakın Ferrari'yi bir sürdüm şuradan ta uçarak o kadar hızlı gidiyor yani. Bak bir kilometre hızla gitsem sanırım tüm map'i bir anda dolaşmış oluyordum yani.
bir test edelim dedik oyunu.
Çok hızlıydı ve araba gitti.
Araba aşırı hızlıydı, şöyle gitti bir anda. Burada da abi şu dışarısı çok güzel. Sünger Bob küpü.
Evet.
Abi şimdi oyunda
Aa, bu ne yapıyor bu ya?
Oyunda bir şey kalmadı. Ne yapacağız?
Oyunda bir şey kalmadı biraz.
Aa,
Şimdi arkadaşlar oyundaki amaçtan biri de VS atmak.
benim kılıcım gitti.
Gelin. Gelin.
Aa, ama arkadaşlar bu canı sıfır olan kaybediyor. Çünkü bu öldürmüyor.
Gelin 2 vs 2 atacağız. Şimdi burada silah var. Senin diğer arkadaşın oyunda değil mi?
Başka yok ki.
O zaman herkes tek.
Başka 3 kişi var.
Herkes tek başla.
Herkes tek. Herkes tek o zaman, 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 o zaman.
Herkes tek başlayın. Başlayın. Herkes tek başlayın. Abi oyun çok kas. Arkadaşlar video çok kastığı için bayağı özür dilerim. Yani ben bilerek istemiyorum videonun bu kadar kasmasını.
Ben Cemre'yi öldürüyorum. Ben Cemre'yi öldürüyorum.
Herkes tek, herkes tek, ben de sana sıkarım.
Cemre'yle VS atıyoruz. Epic VS. Ha, öldü Cemre.
Videonun başlığını ne koyacağım acaba?
Ölmedi ama Cemre
Çok merak ediyorum.
videonun başında bence
Abi sıkamıyorum ya.
ben sana bir şeyler atıp ya
Yes yes yes. Çok iyi.
benim canım kaç olduğunu göremiyorum ki.
Bir saniye bir şeye bakacağım.
Öldün. Öldün, canın sıfır kanka. Ben kazandım.
Facecam'i açmış mıyım diye baktım lan.
Ben kazandım. Canın sıfır şu an.
Gel buraya, gel buraya. Sıktım sıktım sıktım. Abi abi. Kanka Cemre ile vs atıyoruz, gel.
Cemre nerede? Sen görünmez misin? Cemre bir şeyden kaçıyor.
Benden kaçıyor. Ölsene lan.
Sen gözükmüyorsun bende.
Nasıl gözükmüyorum değil mi?
Ha, öldüğünde gözüküyorsun. Kanka.
Efendim.
Gel gel.
Neydi şey, oyundaki VS'mizi attığımızdan göre bence bu şey burada kalsın yani. Bu video burada daha güzeldi. Gel yanıma. Gel yanıma.
Arkadaşlar bu arada belki ben oyunu güncellersem videosu gelebilir yani. Burayı tabi düzenleyeceğim. Bu da oyunun betası.
Tamam.
Bu oyunun betası yani betadan çıktığında belki bize de yayınlayabiliriz.
Kanka bir yanıma gelsene. Yanıma gelsene. Yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma. Yanımda dans et.
Ha, geliyorum. Bir dakika dans edeyim.
Cemre bana dokunarak öldü.
Abi Floppa'nın yanında olsaydı keşke. Ha, bir dakika.
Kanka sen neredesin ya?
Yanındayım. Dans ediyorum.
Abi yanımda mısın?
Yanındayım.
Ben de gözükmüyorsun.
Güzel.
Neyse arkadaşlar.
Evet, öyle bir bug var. Ben kendi reset çekeyim mi? Ben reset çekeyim.
Tamam gel o zaman son kez dene yoksa. Sen beni Aa gördüm seni, gel.
Ha.
Tamam görüyorum artık, gel. Oyunda bug var, bunu düzelteceğiz.
Arkadaşlar bu arada yani muhtemelen güncellemeyi yapabilirim oyuna.
Evet.
Şey olursa.
Neyse arkadaşlar bu videonun buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle oyun videolarının gelmesini ya da oyun ya da istiyorsanız Yiğit'le beraber bir oyun yapıp sergilememizi istiyorsanız video aşağıdan 3 like atıp benim de facecam'li videolarımı şey yapabilirsiniz. İşte bildirimleri açarak bizden video bekleyebilirsiniz. Yani bir anda o bildirim gelen hani mutluluk hissi. Tatilinizin mutlu geçmesi dileğiyle. Bay bay.